Bu videoyu izlerken bir ilaçla uyutulduğunuzu düşünün. Aniden uyandınız ve kendinizi bir uçakta buldunuz. Birinci sınıfta uçuyorsunuz. Size ait bir odanız var, masanız yemeklerle donatılmış ve konforlu bir deneyim için tasarlanmış lüks bir yatağınız var. Eğlence sınırsız, hizmet mükemmel. Tüm imkanlardan faydalanıyorsunuz. Ancak durup bir dakika düşünün ve kendinize şu soruyu sorun. Mutlu muyum? Nasıl olabilirsiniz ki? Önce cevaplanması gereken bazı sorulara ihtiyacınız var. Bu uçağa nasıl bindim? Yolculuk nereye? Eğer bu sorular cevapsız kalırsa nasıl mutlu olabilirsiniz ki? Elinizin altındaki bütün lüks imkanlardan faydalanmaya muktedir olsanız dahi asla gerçek mutluluğa ulaşamazsınız. Eğer tatlı tabağınızdaki çikolatalı kek ile sorularınız cevaplanıyorsa yalnızca kendinizi kandırıyorsunuz. Mutluluğun bu sahte haline ancak bu kritik soruları kasıtlıca reddederek veya erteleyerek ulaşabilirsiniz. Şimdi aynısını hayatınıza uygulayın ve kendinize sorun. Mutlu muyum? Varoluşumuz uyutulup bir uçağa konulmamızdan farklı değil. Uçağa kendi irademiz dışında bindirilmemiz gibi doğumumuzu kendimiz seçmiyoruz. Bazılarımız hala bizi nihai amacımıza ulaştıracak gerekli soruları sormuş ve cevaplarını araştırmış değiller. Kendimize şu soruları sormamız gerekir. Nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bu dünyada varoluş amacımız nedir? Ölüp toprak olmak için mi yaratıldık? Yoksa bu dünyada bizden istenilen bazı sorumluluklarımız mı var? Bu sorulara cevap verilmeden elde edilen bir mutluluk geçicidir. Belki şimdi mükemmel bir hayatınız var. Arkadaşlarınızla veya ailenizle gülüp eğleniyorsunuz. Okulunuza veya işinize rahatlıkla gidip geliyorsunuz. Peki bunun bir sonunun olduğunu hiç düşündünüz mü? Size ayrılan vakit tamamlandığında bu dünyadaki mutluluğunuz sona erecek. Peki sonsuz ve hiç bitmeyecek olan ahiret hayatındaki mutluluğunuz için ne yaptınız?
Hayatınızın çoğunu daha refah ve zengin bir yaşam elde etmek için geçiriyorsunuz. Daha iyi yemek yemek, daha iyi giyinmek, daha lüks bir evde yaşamak, daha lüks bir araba almak, daha güzel bir telefon kullanmak veya daha iyi eğlenmek size kalıcı bir mutluluk getirebilir mi? Sonu hüsranla biten geçici mutluluklara aldanmayın. Bizim ve tüm evrenin yaratıcısı olan Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'de bizim bu dünyaya sadece bir amaç için geldiğimizi bize haber verir. O da sadece kendisini ilah olarak tanıyıp ona kulluk ve ibadet etmemiz içindir. Size verilen ömür sadece bir imtihan zamanıdır. Soruların ve cevapların belli olduğu bir imtihan. Ve bu imtihanın sonunda dünyadayken yapmış olduğunuz her hareketten zerre kadar iyilik ve zerre kadar kötülükten hesaba çekileceksiniz. İnsanı en mükemmel bir şekilde yaratan Allah, onun bu dünyada ve ebedi ahirette nasıl mutlu olacağını da en iyi bilendir. Mutluluk reçetemizi ise bize gönderdiği peygamberler vasıtası ile bildirmiştir. Kim yaratıcısının bildirdiği hayat kurallarına uyarsa, ebedi mutluluğu da kazanmış olur. Mutluluğu elde etmek için yaratıcınızın sizin için indirmiş olduğu çağrıya kulak verin. Geçici ve boş eğlenceden ibaret olan bu dünya hayatına aldanarak ahiretinizi harap edenlerden olmayın. Rabbinize kulak verin buyuruyor ki, bu dünya hayatı geçici bir zevk, oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Gerçek hayat ise ahiret hayatıdır. Keşke bilselerdi.